üç yemek kaşığı yağ. Soğanları küp küp doğruyoruz. Şimdi soğanlarımızı atıyoruz. Altını kısıyoruz. Soğanlarımızı karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı salça koyuyoruz. Salçanın kokusu gidinceye kadar kavuracağım. Salçanın çiğ kokusu gidecek böyle. Mis gibi güzel bir koku olacak böyle. Fasulyelerimi yıkadım. Mis gibi. Bir çay kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Suyumuzu da burada kaynatıyoruz. Kaynar su koyacak. Ne kadar yemeklere kaynar su koyarsan o kadar güzel olur. Dört bardak su koydum. Üstüne çıkıncaya kadar. Bu böyle kaynayacak. Altını kısıp kısık ateşte kaynayacak bu. Fasulye yemeğim de şu anda pişmiştir tam kıvamında. Bismillah, maşallah. Çok güzel. Hadi herkese afiyet olsun.